Selamun aleyküm canlar. Kolektöründen epiğine, yıldız üyeliğinden etkinlik kostümüne 6 yeni gelecek olan kostümün giriş animasyonları ve savaş alanı ulti skill efektlerini hep birlikte izleyelim. İlk olarak Mathilda için gelecek olan epik kostümü inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bu kostüm Lucky Flip şanslı çekiliş etkinliğiyle birlikte gelecek.
Always on the way.
Orada düşük elmas maliyetinden yüksek elmas maliyetine çevirmeler yaparak kostümü uygun fiyata almaya çalışacağız. Tabii ki de bir epik kostüm maliyetini geçmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Lucky Flip etkinliğinden de bayağı uyguna çıkıyor arkadaşlar. Alternatif olarak Digi'nin kostüm vardı sanırım. Hylos vardı. Belki yer değişikliği olabilir. Yani Kaja'nın kostümü de eklenebilir. Yani Lucky Flip kostümlerinden iki tanesini de alternatif olarak bu etkinlikte göreceğiz. Kostüme baktığım zaman gerçekten böyle şık bir duruş var arkadaşlar. Matilda'da da çok kostüm olmadığı için birçok kişi bu kostümü almak için bayağı bir hevesli olacaktır. Giriş animasyonu, görüntüsü hoşuma gitti. Notunu da vereceğiz. Şimdi savaş alanında bakalım.
What doesn't kill you makes you stronger.
Düz vuruşlar bu şekilde abi. Şöyle bir birinci yeteneğe bakalım.
I can't get more excited to get going now.
Birinci yeteneğin üstünde çıkan ifade güzel. Patlama anı da güzel. Oo, tamam. Kelebek etkisi var kostümde. Şöyle patlasın.
I know some really cool cowboys, and we once fought side by side.
Tamam. Bakalım sıçrama anı nasıl? İkinci yeteneği bir göstersin.
Let's make our debut in this land.
Oo.
Only the brave have the courage to confront the intruder.
Tamam. Yani Mathilda böyle çok efekt yakalayabileceğiniz bir çar değil arkadaşlar. Çünkü ultisi olsun, skill'leri olsun böyle kalıcı bir şeysi olmadığı için. Ama görüntüsü bayağı hoşuma gitti.
I can be faster.
Onu belirteyim. Oo, bak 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 bak. Bu bayağı iyiydi arkadaşlar. Evet, bu kostüme benim notum 10 üzerinden 7 olsun.
Any luck you can run from this?
Hadi bakalım. Sırada Sisi kahramanı için gelecek olan yıldız üyelik kostümü var. Biliyorsunuz Şubat ayının birinde Sisi'nin yıldız üyelik kostümü oyunumuzda olacak. Tabii ki şöyle bir durum da var. Şubat ayında Irithel'in yıldız üyelik kostümü de gelebilir. Irithel'in efektlerini de izlemiştik.
Noise for yours truly!
Büyük bir ihtimalle Irithel de olabilir arkadaşlar. Farklı renklerin efektlerini gördünüz. Bu da en son renklendirme.
Let's hear from the crowd!
Yani zaten arkadaşlar videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuz. Şubat ayında, Mart ayında Irithel ve Sisi kostümlerini göreceğiz. Yer değişikliği olabilir. Görüntü bu şekilde, düz vuruş bu şekilde. Sisi'nin de çok kostüm olmadığı için yıldız üyelik kostüm bayağı bir kişi tarafından tercih edilecektir.
You are not invited.
Oo. Yani yıldız üyelik kostümlerini son zamanlarda iyi tasarlamaya başladı Mobile Legends ama ya Sisi de böyle efekt yakalayabileceğiniz bir çar değil arkadaşlar.
And over. And over.
Lights, camera, action! You have slain an enemy.
Tamam.
Night night. Show isn't over yet.
Evet. En efektsel hali bu sanırım.
Spin you ready for my showstopper?
Oo, bağlama efekti. Tamam.
Relax, you're part of my show.
Bu kostüme notum 10 üzerinden 5.
Night. On to the next act.
Sırada Ruby Kahramanı için gelecek Ramazan kostümleri var arkadaşlar.
The hunt begins.
İkisinden birini seçip alabiliyor musun? Böyle bir muhabbet varmış. İnşallah böyle bir şey olmaz Mobile Legends. Ben yani iki kostüm de almak istiyorum. Yani gerekirse birini elmasla ver, diğerini bedava ver. Abi bu ne böyle ya?
Taking a life.
Olmaz ki böyle. Düz vuruşa bakalım abi. Ruby için ilginç tonlamalarda bir kostüm diyebiliriz arkadaşlar öncelikle. Efektlerini bilemiyorum ya.
Are you shivering?
Bunları şey gibi düşünün yani spesyal kostüm gibi düşünün. Süre sınırlı spesyal kostüm gibi düşünün ama bence efektleri güzel. Bu kostümleri de Şubat, Mart o civarda gelecek olan etkinliklerden alacağız. İlerleyen günlerde kesin tarihleri sizlerle paylaşacağım canlar. Evet. Yani Ruby'nin de olayı bu şekilde abi. Başka ne bekleyeceksin yani?
A beast or a man?
Diğer kostümüne bakalım. Ruby'nin diğer kostümü. Bu bayağı bir havalı kostüm arkadaşlar. Onu bir belirteyim yani.
The hunt begins.
Böyle bir taraf kapalı, diğer tarafta böyle coşkulu açık. İki kostüm birden getirmişler. Bakalım hangisinin efektleri daha iyi. Bir de şunu belirteyim. Ramazan tagı diye bir tag olacakmış arkadaşlar. Mobile Legends oyunu her Ramazan'da farklı kahramanlar için Ramazan kostümü getirecekmiş.
Taking a life.
Bu var ya efsane bir şey yani ya. Böyle şeyler yapması lazım Mobile Legends oyunu.
Are you shivering?
Çünkü yani özel bir gün ve o güne özel kostümler. Yani Sevgililer Günü kostümlerini getiriyor ya sürekli. Ramazan bayramı içine gelsin abi.
I love the feeling of chasing prey.
Bu da değişik. Bu da hoşuma gitti. Hatta bunun efektleri diğerine göre daha iyi diyebilirim yani. En azından böyle daha belirgin.
A beast or a man?
Yani iki kostüme de vereceğim not 10 üzerinden 8 diyeyim arkadaşlar. 10 üzerinden 8.
Sıradaki kostümümüz Edith kahramanı için gelecek olan MPL kostümü.
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods.
Şubat, Mart gibi oyunumuzda olacak arkadaşlar. Bunun efektlerini çok merak ediyordum. Anketin kazananı bu kostüm olmuştu ve Edith için fark yaratacak, yani farklılık görebileceğiniz alternatif ikinci bir kostüm olarak bakabilirsiniz buna kolektörden sonra.
Over the rainbow.
Görüntüsü gayet hoşuma gitti. Düz vuruşları bu şekilde. MPL kostümleri de spesyal kostüm mantığında gibi düşünebilirsiniz.
When peace returns, I'll also return to my home.
Gayet iyi abi. Şimdiden diğer efektleri görmeden bu kostüme notum 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Hatta şunu da belirtmek istiyorum. Bu kostümü alırken iki seçeneğimiz olacak. Ya sandık gelecek.
Wow, this age has interesting fashion.
O sandıktan alabileceğiz. Sandığın özelliği de şu. Hemen hemen de çıkabilir ya da 33 mü 35 mi çevirmeden sonra garanti, yani 30 sandık açılımından sonra garanti verebilirler.
Every day I pray to the ancient one.
İşte 30 sandığı açana kadar 10.
Meet your end!
açılışta 5. 15.
First blood.
açılışta da alabilirsiniz kostümü. Evet, güzel güzel kostüm.
Double kill.
Direkt markette düşebilir arkadaşlar. Lansman haftasının özel indirim ile birlikte market düşebilir. Biliyorsunuz bu kostümler spesyal tadında 700 küsur elmaslık kostümler.
Killing spree.
Arkadaşlar Lila kahramanı için kolektör kostüm gelecek. Bununla ilgili detayları da yarınki videomda sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kostümün barı açılmış. Aynı şekilde Selena'nın Zenit kostümü de test sunucularına yerleştirildi. Mart ayı gibi bu kostümü de alacağız. Hatta bununla ilgili çok güzel sürprizler de var. Yarın söyleyeceğim. Glow kahramanının Revamp'ı, biliyorsunuz Revamp diyor. En son görüntüsü bu şekilde. Bence böyle sülük yapışkan bir şey ya. Plastikimsi falan ya. Yani o havayı vermişler. Odette kahramanı için de bir revamp söz konusuydu arkadaşlar. Onun da en son görüntüsü, giriş animasyonu bu şekilde.
Love golden crown.
Bu da diğer kostümüyle alakalı. Yani normal kostümüyle alakalı.
Love outshines the golden crown.
Tamam. Bu da One One için gelecek olan yenileme diyelim biz buna.
Fun is all that matters.
Bu da normal kostümüyle ilgili yenileme.
To me, fun is all that matters.
Chou kahramanı için gelecek olan yenileme, özellikle Kof kostümü arkadaşlar. Hatta Karina Kof savaş alanı ulti skill efektleri bile değişti. Yani Kof'ların artık arka planı bu şekilde, bilginiz olsun.
Guinevere Kov kostümüne bakıyoruz. En güncel hali. Yüzlerde falan filan da şeylik yapmışlar arkadaşlar. Hafif böyle düzeltmeler. Netleştirme işlemi yapmışlar. O da belli oluyor yani. <laughs> Oo. Gord kahramanı. En son hal.
There's no time to chit-chat.
Bayılıyorum bu kostümün ses efektlerine abi. Legend kostümünün özellikle.
There's no time to chit-chat.
Oyuna bu kadar kostüm geliyor. Biz bu kadar kostüme onca elmas verip nasıl alacağız? Arkadaşlar içiniz rahat olsun. Ben Onsa Shop'ta sürekli çekilişler yapıyorum. Örnek vereyim. Onsa Shop'a girdiniz. Çekilişler sekmesine tıkladınız. Bakın burada toplam 10 kişiye 221 elmas veriyorum. Bu tarz çekilişlere katılarak bakiyenizdeki TL miktarını yükseltebilirsiniz. Sürekli olan çekilişler. Bunun yanı sıra siz de biliyorsunuz ki Onsa Shop özellikle Mobile Legends elması konusunda bayağı bir indirimli, hızlı, güvenilir, uygun fiyata Onsa Shop'tan elmasınızı alabilirsiniz. Böylelikle bana da destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi videonun açıklama ve yorum kısmında link mevcut. Linke tıklayın, kaydolun. Kaydolduktan sonra profilimden ya da sitedeki çekilişler alanından şu anda aktif olan çekilişime katılmayı unutmayın canlar. Hatta profilimi bile takip edin. Takip ederseniz bayağı bir katkısı olacaktır sizlere. Onsa Shop'u tercih edip bana destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.